Bir toplumda gücü belirleyen şey nedir? Sınırlar mı yoksa kan bağları mı? Kabile toplumlarında güç, toprağın değil, insanların etrafında şekillenir. Şefler ve yaşlılar mutlak otorite ile değil, ortak uzlaşıyla liderlik eder. Toplumu bir arada tutan şey kanun değil, geleneklerdir. Ritüeller, aile bağları ve ortak inançlar kabile düzeninin görünmez ağlarını oluşturur. Kararlar kişisel ilişkilerle alınır. İttifaklar kanla mühürlenir. Rekabetler ise aileler arası düşmanlığa dönüşür. Bir bireyin itibarı bütün topluluğun onurudur. Tarihte bu yapı Orta Asya'daki Türk kabilelerinde açıkça görülür. Her bir beyin gücü ne kadar toprak yönettiğiyle değil, ne kadar sadakat toplayabildiğiyle ölçülür. Bir söz yazılı bir kanun kadar bağlayıcıydı. Fantastik dünyalarda da aynı düzeni görürüz. World of Warcraft'taki Horde, farklı ırkları, orkları, trolleri, taurenleri ve daha fazlasını onur, kabile sadakati ve ortak düşmanlar etrafında birleştirir. Her klan kendi geleneklerini korur ama hepsi aynı savaş çığlığıyla birleşir. Dünya inşası açısından kabilelik dünyalarınıza canlı bir toplumsal derinlik kazandırır. Çünkü kabilelerde siyaset kan bağı kadar kişiseldir. Kendinize sorun. Kanla bağlı bir toplumda ihanet sadece bir suç mudur yoksa kutsal bir bağın kırılması mı?